Hocam bugün ilk maça oranla Uğurcan'a aslında çok fazla görev düşmedi ama yine zaman zaman sizin de bahsettiğiniz gibi bazı pozisyonlara girdi rakipler yine tehlikeli bir şekilde. Bu rakibe karşı bu kadar pozisyon vermede sizce rakibi birazcık hafife almak veyahut da konsantrasyon eksikliği mi doğdu oyuncularda, yoksa henüz takım seviyesi tam olarak istediğiniz seviyeye gelemedi mi? Bunun cevabını merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi şey dediğinin bazı şeylere katılmıyorum. Şöyle ifade edeyim. Artık oyunlar çok zorlaştı. Bu ülkenin takımı İngiltere'ye 95. dakikada taçtan golle elendi. Yani o takım da final oynadı. Her takım artık organizasyonları var, planları var. Bizim de güçsüz taraflarımız var, onların da güçlü tarafları var. Ona göre planlar yapılıyor. Bizim özellikle çok bugün pozisyon vermedik, birkaç tane verdik. İlk maçta vermiştik. Zaman zaman da şöyle deniyor biliyorsunuz. Pozisyon vermediğin zaman da çok savunma yapıyor diyor. Risk alıyorsun, birebir de bırakıyorsun, çok fazla pozisyon veriliyor diyor. <laughs> Bunun dengesi yok. Gol yemeden maçı kazandık. Kaptan da onun için var. Zaman zaman devreye girecek. Bu riskleri alacağız. Onun için azalarak daha iyiye giden bir durum var aslında baktığında. Yeterli mi? Değil. Yani değil. Bundan sonraki maçlar daha zor olacak. Bunu biraz daha iyi hale getirmemiz lazım. Daha az pozisyon vermemiz lazım. Kenar ortalarda daha çabuk gitmemiz lazım. Son bölüm farkında mısınız? Beşliğe döndüm. Kenar orta gelmesin diye. Mesafeyi daraltalım diye. Maçı kazanıyoruz zaten. Ona göre pozisyon alalım diye. Onun için bunları üzerinde çalışacağız. Gelen oyuncu profilleriyle beraber, katılanlarla beraber formasyonda bazen değişiklik olacak. Maçına göre bunu değerlendireceğiz. Umarım her seferinde üstüne koyarız. Hatalar 55 maçta olsak olacak. Üst seviyede oyuncular da yapacak, bizler de yapacağız, takımlar da yapacak, rakipler de yapacak. Onun için bugün oyuncuların bir tık daha üstüne koydu. Onun için onlara teşekkür ediyorum. İki maç gol yemeden kazanmak önemliydi.